Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynakları, e, özellikle de başlığı epey dikkat çekici olan Milliyetçi Demokratik Sol, Periferiden Merkeze İdeolojik Bir Manifesto metnini sizin için mercek altına alıyoruz.
Evet.
Bu metin, Dip Dalga Hareketi ve lideri Celal Eren Çelik'in geliştirdiği bir ideolojiyi, yani Milliyetçi Demokratik Sol'u, kısaca M D S'yi, bir manifesto olarak ortaya koyuyor. Manifestonun odaklandığı temel soru aslında hepimizin aklını kurcalayan bir şey. Hani küresel sistemde çevre ya da periferi denen ülkeler var ya, işte bu ülkelerden biri, mesela Türkiye, kendi iradesiyle bu durumu değiştirip merkeze doğru bir yürüyüş başlatabilir mi?
Evet, evet.
Manifesto buna iddialı bir evet yanıtı veriyor.
Hem de çok iddialı.
Ve diyor ki, bu son otuz beş yılda Türkiye için ortaya konan ilk özgün ideolojik alternatif. Gelin bakalım bu iddialı yol haritası bize neler anlatıyor, hangi temellere dayanıyor?
Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir çıkış. Metin, e, küresel kapitalist emperyalist olarak tanımladığı bir düzene ve bunun Türkiye gibi çevre ülkeler üzerindeki etkilerine karşı adeta bir başkaldırı öneriyor. Bunu yaparken de hani hepimizin bildiği Wallerstein'in dünya sistemleri teorisi, Marx'ın artı değer teorisi, Gramsci'nin hegemonya analizleri gibi büyük kuramsal çerçeveleri kullanıyor.
Ama farklı bir şekilde mi kullanıyor?
Aynen öyle, onlara yeni bir yorum getiriyor diyelim. Şunu söylüyor, evet bu teorisyenlerin anlattığı gibi bir merkez-çevre hiyerarşisi var. Evet bir sömürü mekanizması işliyor, kültürel bir hakimiyet kurulmuş, bunlar doğru. Ama diyor ki bu bir kader değil. Periferi yani çevre ülkeler bu yapıyı kendi iç dinamikleriyle değiştirebilir, merkeze yükselebilir. İşte manifestonun amacı da bu M D S vizyonunu, köklerini, teorik altyapısını ve önerilerini anlatmak.
Anladım. Yani var olan analizleri kabul ediyor ama sonucu değiştirebileceğimizi söylüyor. Peki bu iddianın kökleri nereye gidiyor? Tarihsel olarak nereye dayandırıyor kendini bu manifesto?
Hikaye bayağı eskilere, Osmanlı'nın son dönemlerine kadar uzanıyor aslında. Metin, özellikle Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni kitabına sıkça gönderme yapıyor. Diyor ki, on dokuzuncu yüzyılda kapitülasyonlar, sonra Duyunu Umumiye. Bütün bunlar Osmanlı'yı ekonomik olarak bir yarı sömürge haline getirdi.
Nasıl bir mekanizmayla peki?
Şöyle açıklıyor, yabancı sermaye gelmiş, tarımsal üretim araçlarının kontrolünü ele geçirmiş. Yerel emek, yani buradaki insanlar bu yabancı sermaye için çalışıp değer üretmiş. Ama bu değerin önemli bir kısmı dışarıya akmış. İşte Metin diyor ki bu durum Karl Marx'ın o meşhur artı değer teorisinin, yani emek sömürüsünün Osmanlı'daki canlı bir örneğiydi. Feodal yapı da yabancı sermaye ile işbirliği yaparak bu sömürü düzenini pekiştirmiş.
Peki ya Tanzimat gibi bin dokuz yüz sekiz Jön Türk Devrimi gibi modernleşme adımları?
Onlar bu tabloyu değiştirememiş mi? Metin ne diyor bu konuda?
Metin, Niyazi Berkes'in analizlerine dayanarak Tanzimat'ın evet bir modernleşme çabası olduğunu ama işin kökenine yani üretim ilişkilerine dokunamadığını savunuyor. Yani o ekonomik bağımlılık, sömürü düzeni devam etmiş. Hani Max Weber'in bahsettiği rasyonel, kurallara dayalı bürokratik devlet yapısı tam olarak kurulamamış. Geleneksel elitlerin hakimiyeti sürmüş.
bin dokuz yüz sekiz peki, o daha milliyetçi bir çıkış değil miydi?
Evet, bin dokuz yüz sekiz bir milliyetçi uyanış yaratmış, doğru. Ama Metin, İsmail Cem'in Türkiye'de Geri Kalmışlığın Tarihçesi eserine atıfta bulunarak diyor ki, asıl sorun ekonomik bağımlılığın sürmesi ve sanayileşmenin gerçekleşememesiydi. Yani siyasi olarak bir şeyler değişse de ekonomik temel aynı kalmış, geri kalmışlık devam etmiş.
İşte tam bu noktada Immanuel Wallerstein ve onun dünya sistemleri teorisi devreye giriyor sanırım, değil mi? Şu merkez ve çevre ülkeler arasındaki hiyerarşi.
Aynen öyle, tam üstüne bastınız. Metin, Wallerstein'ın bu analizini alıyor ve diyor ki, Osmanlı, sonra da Türkiye küresel sistemde periferi olarak konumlandırıldı. Yani merkezin, Batı'nın, A B D'nin diyelim tahakkümü altına girdi.
Ama bir farkla diyordunuz az önce.
Evet, kritik fark şu. Manifesto, Wallerstein'a özgün bir yorum ekliyor. Diyor ki, periferi olmak kader değil. Periferi ülkeler edilgen, pasif kurbanlar olmak zorunda değil. Kendi iç dinamikleriyle bu yapıyı değiştirip merkeze dönüşme potansiyeli taşırlar.
İlginç bir iddia. Peki buna örnek veriyor mu?
Veriyor. Cumhuriyet'in kuruluşunu ve özellikle bin dokuz yüz otuzlardaki devletçi sanayileşme hamlelerini, hani şu Sümerbank, Etibank gibi yatırımları bu potansiyelin ilk işaretleri olarak görüyor. Bu politikalar, metne göre, emeğin ve yaratılan değerin ülke içinde kalmasını hedefliyordu. Yani aslında Marx'ın işaret ettiği sömürüye karşı bir tür yerli, milli bir cevaptı diyor.
Anladım. Ama sonra bir kırılma yaşanıyor galiba. Metin bir dönüm noktasına işaret ediyor mu?
Ediyor, evet. bin dokuz yüz elliler ve Marshall Planı ile başlayan yeni bir dönem var, dışa açılma süreci. Metin bunu Avcıoğlu'nun deyimiyle emperyalist entegrasyonun, yani merkeze olan bağımlılığın tekrar güçlendiği, derinleştiği bir dönem olarak görüyor. İşte M D S tam da bu noktada diyor ki biz bu tarihsel mirası devralıyoruz. Hem o bağımsızlıkçı devletçi kökleri hem de sonrasında yaşanan bu bağımlılık süreçlerini biliyoruz. Amacımız da üretim ilişkilerini yeniden halkın lehine çevirmek ve Wallerstein'ın çizdiği o periferi yazgısını kendi irademizle kırıp merkezleşmek.
Pekala, bu tarihsel çerçeveden sonra günümüze gelelim isterseniz. Metin, bugünkü üretim ilişkilerini, hani o sömürü dediği mekanizmaları nasıl analiz ediyor ve M D S buna karşı ne tür bir alternatif sunuyor? Yine teorik referanslar var mı bu bölümde?
Var, evet.
Teorik çerçeve yine güçlü ama bu sefer daha çok güncel sorunlara odaklanıyor. Başlangıç noktası yine Marx'ın sömürü analizi. Metin diyor ki, özellikle bin dokuz yüz seksen sonrasında uygulanan neoliberal politikalar, özelleştirmeler, taşeronlaşma ve benzeri uygulamalar, Türkiye'nin Wallerstein'ın teorisindeki o periferi konumunu iyice sağlamlaştırdı.
Yani bağımlılığı artırdı mı demek istiyor?
Kesinlikle. Avcıoğlu'na tekrar referans vererek bu süreçlerin emeğin sömürüsünü ciddi şekilde arttırdığını savunuyor. Yani Marx'ın artı değer kavramı modern Türkiye'de çok daha somut, çok daha görünür hale geldi diyor. Burada işin ilginç yanı Antonio Gramsci'nin hegemonya kavramını devreye sokması.
Hegemonya derken sadece ekonomik bir baskıdan mı bahsediyoruz yoksa daha fazlası mı var?
Daha fazlası, Gramsci'nin dediği gibi hegemonya sadece zor kullanarak işlemez, aynı zamanda rıza üreterek de işler. Metin diyor ki bu sömürü düzeni sadece ekonomik yöntemlerle değil, kültürel ve ideolojik olarak da topluma kabul ettirildi.
Nasıl yani?
Şöyle, neoliberal politikalar, piyasa ekonomisi sanki başka bir alternatif yokmuş gibi, tek çıkar yolmuş gibi, adeta bir kader gibi sunuldu. İnsanlar bu duruma bir nevi ikna edildi, rızaları alındı, zihinlerde de bir bağımlılık, bir kabullenmişlik yaratıldı. İşte M D S tam da bu hegemonyaya karşı çıkıyor.
Peki bu hem ekonomik sömürü hem de kültürel hegemonya dediği çarkı kırmak için M D S ne öneriyor? Manifestonun somut reçetesi ne?
Reçetenin merkezinde iki ana sütun var. Birincisi planlı üretim ekonomisi, ikincisi ise Ar-Ge ve inovasyon.
Açabilir miyiz biraz planlı ekonomi derken?
Yani diyor ki, ekonomiyi tamamen piyasanın iniş çıkışlarına, spekülasyonlara bırakmak yerine, devletin öncülüğünde halkın temel ihtiyaçlarını gözeten uzun vadeli bir planlama yapılmalı, üretime odaklanılmalı, özellikle de katma değeri yüksek, teknolojiye dayalı üretime, yani Ar-Ge ve inovasyona yatırım yapılmalı. bin dokuz yüz altmışlardaki planlı kalkınma denemelerini bu yaklaşımın erken bir örneği olarak görüyor.
Teorik dayanakları ne bu modelin?
Yine teorilere başvuruyor. Max Weber'in rasyonel kurallara dayalı devlet anlayışının böyle planlı bir yapıyı destekleyeceğini söylüyor. İsmail Cem'in geri kalmışlık analizinin de üretim odaklı ekonomiye geçişin zorunluluğunu gösterdiğini belirtiyor. Kooperatifçilik ve yerli teknoloji geliştirme, Ar-Ge inovasyon, bu modelin olmazsa olmazları olarak sunuluyor. Amaç hem üretimi arttırmak hem de dışa bağımlılığı azaltmak.
Peki Wallerstein açısından bakınca?
Wallerstein perspektifinden de diyor ki bu model periferi ülkelerin kendi aralarında işbirliği yaparak merkezin ekonomik hegemonyasına meydan okumasının bir yoludur. Tek başına zor ama birlikte başarılabilir.
Anladım.
Yani sadece ekonomik değil, aynı zamanda yönetimsel ve teknolojik bir vizyon var. Peki ya işin kültürel ve hukuki boyutları? Oralarda da M D S ilkeleri tanımlanmış mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Gramsci'nin hegemonya eleştirisi burada tekrar karşımıza çıkıyor. Manifestoda yer alan tarikat ve cemaat karşıtlığıyla laiklik ilkesinin güçlü vurgusu, metne göre bu yapılar aracılığıyla dayatıldığı iddia edilen kültürel hegemonyaya karşı akılcı bir ulus bilincini ve laikliği savunma amacını taşıyor. Yani kültürel alanda da bir bağımsızlık ve rasyonellik arayışı var.
Peki hukuk alanında?
Orada da John Rawls'un adalet teorisine bir gönderme yapılıyor. Rawls'un o meşhur cehalet perdesi fikri var ya, hani toplumdaki kendi yerinizi bilmeden adil kurallar koyma düşüncesi.
Evet, biliyorum.
İşte bu fikir M D S'in sosyal adalet ilkesinin teorik temelini oluşturuyor. Amaç toplumdaki derin eşitsizlikleri bu adalet anlayışıyla gidermek. Sonra Jürgen Habermas'ın iletişimsel eylem teorisi var. Yani insanların karşılıklı konuşarak, tartışarak, diyalog yoluyla ortak bir anlayışa ve iradeye ulaşması fikri. Bu da M D S'in sürekli yenilenme ve ilerleme ilkesiyle bağlantılı görülüyor. Halkın karar alma süreçlerine aktif katılımı ve sürekli bir diyalog hali vurgulanıyor.
Bir de Pareto vardı galiba, elit döngüsü.
Üzerine analizleri, yani elit döngüsü teorisi. Bu da M D S'in tam bağımsız yargı ilkesini savunmak için kullanılıyor. Argüman şu: elitler zamanla yozlaşabilir, kendi çıkarlarını toplumun önüne koyabilirler. İşte bunu önlemenin yolu, halk iradesine dayanan tamamen bağımsız, güçlü bir yargı mekanizmasıdır. Yargı, elitleri denetleyen bir güvence olmalı.
Bayağı katmanlı bir teorik çerçeve çizilmiş gerçekten. Peki, metin tüm bu soyut ilkelerin, hani teorik çerçevenin pratikte nasıl hayata geçebileceğine dair somut bir örnek sunuyor mu? Yoksa sadece fikir düzeyinde mi kalıyor?
Bir örnek veriyor. Konya'da başlatıldığı iddia edilen bir pilot tarım reformu ve kooperatifçilik uygulamasından bahsediyor. Bunu işte o bahsettiğimiz üretim ilişkilerini doğrudan halkın lehine, üreticinin lehine çevirme çabasının küçük ama somut bir adımı olarak gösteriyor. Ayrıca hareketin lideri Celal Eren Çelik'in sosyal medyada özellikle X platformunda aldığı belirtilen yetmiş üç milyonluk yüksek etkileşimi de bu vizyonun, bu fikirlerin halkta bir yankı bulduğunun, bir karşılığı olduğunun kanıtı olarak sunuyor.
Anladım.
Metnin belki de en ayırt edici iddialarından biri de şu, M D S, klasik Marksist anlayıştaki sınıf mücadelesi kavramı yerine Wallerstein'ın analizinden yola çıkarak farklı bir dayanışma öneriyor. Periferi dayanışması. Yani sömürülen ülkelerin kendi aralarındaki işbirliğini temel alıyor. Bu da onu geleneksel sol veya Marksist yaklaşımlardan farklılaştıran önemli bir nokta olarak vurgulanıyor.
Peki, şimdi biraz daha güncele, bugüne odaklanalım. Metin yazıldığı tarih itibariyle, yani Ağustos iki bin yirmi beş diyelim, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu nasıl değerlendiriyor? Mevcut sorunlara nasıl bir bakış açısı getiriyor?
Metin, Türkiye'nin o dönemde Wallerstein'ın kaos teorisiyle de açıklanabilecek ciddi bir kriz sürecinden geçtiğini belirtiyor. Somut verilerle destekliyor bunu.
Ne gibi veriler?
Yüksek enflasyon, kaynakta yüzde ellinin üzerinde olduğu belirtilmiş. Türk lirasındaki ciddi değer kaybı yine kaynakta yüzde kırk civarı deniyor. Özellikle gençler arasındaki yüksek işsizlik oranı yüzde yirmi beş civarı olarak ifade edilmiş ve TÜİK verilerinin güvenilirliğine dair yaygın şüpheler, adaletsizlik iddiaları, bütün bunları Türkiye'nin periferi konumunun ve merkezle kurduğu eşitsiz ilişkilerin derinleşmesinin bir sonucu olarak yorumluyor. Yani krizin köklerini yine o yapısal bağımlılıkta alıyor.
Sebeplerini neye bağlıyor peki?
Yine Avcıoğlu'na referansla krizin temelinde uzun yıllardır uygulanan neoliberal politikaların, kontrolsüz özelleştirmelerin, artan dış borç yükünün ve en önemlisi üretimden kopuşun yattığını savunuyor. Yani bugünkü ekonomik zorluklar, dünün yanlış politikalarının ve yapısal sorunların bir yansıması olarak görülüyor.
Peki bu karamsar tablo karşısında M D S'in önerdiği çıkış yolu ne? Krize yanıt olarak hangi ilkelerini daha çok öne çıkarıyor?
Yanıt olarak yine kendi temel ilkelerine, manifestonun omurgasını oluşturan prensiplere dönüyor. Özellikle iki ilke öne çıkıyor: tam bağımsız yargı ve sosyal adalet. Bunların mevcut ekonomik krizin yarattığı adaletsizliklere, eşitsizliklere ve güvensizlik ortamına doğrudan bir cevap olduğunu savunuyor.
Ve yine o Wallerstein yorumu devreye giriyor sanırım, hani periferinin potansiyeli.
Aynen öyle. O özgün yoruma tekrar güçlü bir vurgu yapılıyor. Periferi, yani Türkiye gibi ülkeler, krizden çıkışı dışarıdan gelecek bir yardımla değil, kendi iç dinamiklerini, kendi potansiyelini harekete geçirerek bulabilir. Kendi iradesiyle merkezleşme potansiyeli özellikle kriz anlarında daha da kritik hale geliyor. Bu noktada daha önce konuştuğumuz bütün o teorik referansları güncel kriz bağlamında yeniden yorumluyor ve bağlıyor.
Nasıl yani?
Tek tek mi bağlıyor?
Evet, şöyle bir mantıkla devlette liyakat, şeffaflık ve özellikle laiklik ilkesiyle tarikat, cemaat gibi yapıların etkisine karşı duruşla, İsmail Cem'in geri kalmışlık tespitini krizden çıkış için tek yolun eğitim ve teknolojiye yani Ar-Ge'ye yatırım yapmak olduğuyla, Çelik'in eğitim devrimi ve Ar-Ge vizyonu burada vurgulanıyor, Gramsci'nin hegemonya eleştirisini sadece ekonomik değil, kültürel bağımsızlığın da kazanılması gerektiğiyle, Rawls'un adalet teorisini, krizin yükünün adil dağıtılması ve eşitsizliklerle mücadele edilmesi gerektiğiyle, Habermas'ın diyalog modelini, krizden çıkışın ancak toplumun tüm kesimlerinin katılımıyla, sürekli bir diyalog ve yenilenmeyle mümkün olacağıyla, Pareto'nun elit döngüsü analizini ise kriz dönemlerinde daha da artan yozlaşmaya ve siyasallaşmış yargıya karşı tek güvencenin tam bağımsız bir yargı ve denetim mekanizması olduğuyla ilişkilendiriyor.
Anlıyorum. Yani her bir ilkesini bu teorik zemine oturtarak mevcut krize hem bir teşhis koyuyor hem de bir çözüm önerisi paketi sunuyor.
Aynen öyle. Bütüncül bir yaklaşım sergiliyor.
Peki ya ulusal yapı ve dış politika? Bu konularda manifestonun duruşu nedir? Kriz ortamında bu alanlar nasıl ele alınıyor?
Metin, Türkiye'nin üniter yapısının, anayasanın altmış altıncı maddesine atıfla Türk vatandaşlığı tanımını kastediyor ve toprak bütünlüğünün misak-ı milliye yapılan vurguyla korunmasının temel öncelik olduğunu belirtiyor. Yani iç bütünlük ve ulusal egemenlik kırmızı çizgiler. Dış politikada ise mevcut küresel sisteme, özellikle NATO gibi ittifaklara ve merkez ülkelerin dayatmalarına karşı daha bağımsız, daha milli çıkarları gözeten bir duruş sergilenmesi gerektiğini savunuyor. Bu da yine Wallerstein'ın o merkez-çevre hiyerarşisine bir meydan okuma olarak çerçeveleniyor. Yani hem içeride birliği sağlamak hem de dışarıda daha dik, daha bağımsız bir duruş sergilemek.
Geldik manifestonun belki de en çarpıcı, en vizyoner ve en iddialı kısmına. Küresel vizyonu. Burada Edward Shils'in merkez çevre kavramını kullandığını görüyoruz. Bu kavramı bilmeyen dinleyicilerimiz için kısaca açabilir misiniz? Ne anlama geliyor?
Tabii ki Edward Shils önemli bir sosyolog. Onun teorisinde merkez bir toplumda kültürel değerlerin üretildiği, otoritenin, gücün toplandığı, kararların alındığı yerdir. Üniversiteler, devlet kurumları, kültürel elitler genelde bu merkezde yer alır. Çevre ise bu merkezden daha uzakta kalan, merkezin değerlerini ve kararlarını daha pasif bir şekilde alan, daha marjinalize olmuş kesimleri ifade eder.
Toplumun kenarında kalanlar gibi düşünebiliriz.
Peki Wallerstein bunu nasıl kullanmış?
İşte metin diyor ki Wallerstein bu sosyolojik kavramı aldı ve küresel sisteme uyarladı. Dünya ölçeğinde bir merkez, Batı, A B D gibi gelişmiş güçlü ülkeler ve bir çevre, Türkiye gibi daha az gelişmiş, bağımlı ülkeler hiyerarşisi olduğunu söyledi. Gramsci de bu küresel merkezin çevre üzerindeki sadece ekonomik değil, aynı zamanda ideolojik ve kültürel hakimiyetini, yani hegemonyasını anlattı. Pareto ise merkezdeki elitlerin kendi içindeki değişimini, yani elit döngüsünü gösterdi. Yani hepsi farklı açılardan da olsa bu merkez-çevre arasındaki güç dengesizliğini ve tahakküm ilişkisini analiz etti.
Anladım. Klasik analiz bu yönde. Peki M D S manifestosu bu analize nasıl bir yeni yorum getiriyor? Nerede farklılaşıyor?
İşte işin en can alıcı noktası burası. Manifesto diyor ki biz bu geleneksel hiyerarşiyi kabul etmiyoruz, hatta tam tersine çevireceğiz. Nasıl mı? Yönetim iradesini, yani gücü merkezdeki o küçük elit grupların elinden alıp halka, yani aslında sosyolojik olarak çevrede veya Wallerstein'in deyimiyle periferide bırakılmış olan geniş kitlelere taşıyacağız.
Bu çok radikal bir iddia. Nasıl olacak peki bu?
Örnekler veriyor, mesela önerdikleri kolektif finansman modeliyle büyük sermaye gruplarının, yani finans elitlerinin hegemonyasını kırmayı hedeflediklerini söylüyorlar. O Konya'daki pilot tarım reformu örneği de sıradan çiftçiyi, yani halkı, üretimin pasif bir aracı değil aktif öznesi, karar vericisi yapma amacı taşıyor. Yani Shields'ın bahsettiği o sosyolojik merkezi artık elitlerin değil, doğrudan halk iradesinin oluşturduğu yeni bir merkeze dönüştürme iddiası var. Gücün tabana yayılması, halkın merkeze yerleşmesi gibi bir fikir.
Peki ya Wallerstein'ın periferi teorisi? Onu nasıl ele alıyor, nasıl dönüştürmeyi hedefliyor bu manifesto?
Wallerstein'ın periferi ülkeler sömürülür tespitini temel olarak kabul ediyor. Türkiye'nin, Afrika ülkelerinin, Latin Amerika ülkelerinin bu tanıma uyduğunu belirtiyor. Ancak, diyor, bu durum değiştirilemez bir gerçek değil. M D S'nin iddiası şu, bu periferi ülkeler kendi iç dinamiklerini, yani kendi kültürel miraslarını, yerli üretim potansiyellerini, insan kaynaklarını harekete geçirerek özerkleşebilirler. Bu bağımlılık zincirini kırabilirler.
Yani edilgen değil, aktif bir rol biçiyor periferiye.
Kesinlikle. Lideri Çelik'in o dönemde kırk bir ilde gerçekleştirdiği söylenen örgütlenme çalışmaları ve özellikle eğitime, Ar Ge'ye yapılan vurgu, bu kendi kendine yeterlilik ve özerkleşme yolunda atılan somut adımlar olarak sunuluyor metinde.
Bu yaklaşım aynı zamanda Pareto'nun elit döngüsü analizine de bir cevap niteliği taşıyor. Önerilen sistemde halk kendi seçtiği veya desteklediği elitleri daha etkin bir şekilde denetleyebilecek, yozlaşmayı önleyebilecek bir mekanizma kurmayı hedefliyor. Yani elit döngüsünü halk lehine çevirme iddiası var.
Ve geldik manifestonun belki de en iddialı, en küresel projesine, Periferiler Birliği. Bu tam olarak ne anlama geliyor, ne öneriyor?
Bu, metnin Wallerstein teorisine getirdiği en özgün ve belki de en radikal dönüşüm önerisi. Fikir temel olarak şu: mevcut küresel sistemde sömürülen, çevre konumuna itilen periferi ülkeler, metinde örnek olarak Türkiye, Hindistan, Brezilya gibi yükselen güçler veriliyor. Tek başlarına bu sistemi değiştirmekte zorlanırlar. Ama eğer bu ülkeler bir araya gelirlerse, siyasal, kültürel, ticari, ekonomik ve hatta askeri alanlarda tam bir karşılıklılık, yani mütekabiliyet esasına dayalı güçlü bir dayanışma ağı, bir birlik kurarlarsa, işte o zaman birlikte merkezleşebilirler.
Yani tek tek değil, birlikte güçlenmek.
Aynen öyle. Gramsci'ye tekrar atıfla bu birliğin mevcut merkezin, Batı'nın kültürel hegemonyasına karşı bir karşı hegemonya, yani alternatif bir kültürel, siyasi ve ekonomik çekim merkezi oluşturabileceği iddia ediliyor. Şöyle somutlaştırmaya çalışıyor: Türkiye'nin tarım kooperatifleri ve savunma sanayi potansiyeli, Hindistan'ın yazılım ve teknoloji girişimleri, Brezilya'nın biyoçeşitlilik ve tarım projeleri, bunlar gibi potansiyeller birleşerek mevcut küresel güç dengelerini değiştirebilecek yeni, güçlü bir blok yaratabilir.
Kulağa gerçekten çok büyük, çok kapsamlı bir proje gibi geliyor. Peki metne göre ülkeler neden böyle bir birliğe yönelmeli? Somut faydaları ne olabilir bu işbirliğinin?
Metin birkaç temel fayda üzerinde duruyor. Birincisi, ekonomik özerklik. Ortak finansman mekanizmaları, kooperatifler arası ticaret, teknoloji transferi gibi yollarla dış borca ve yabancı sermayeye olan bağımlılık azaltılabilir, ülkeler birbirlerinin kalkınmasına doğrudan destek olabilir.
Mantıklı. Başka?
İkincisi, kültürel direnç. Küreselleşmenin getirdiği tek tipleştirici kültürel baskıya karşı her ülkenin kendi yerel kimliği, kendi kültürel mirası korunabilir ve hatta bu çeşitlilik üzerinden ortak, anti-emperyalist bir kültürel kimlik, bir dayanışma ruhu oluşturulabilir.
Üçüncüsü?
Siyasi bağımsızlık. NATO gibi mevcut küresel kurumlara veya büyük güçlere karşı birlikte hareket ederek daha bağımsız dış politikalar izlenebilir.
Periferi ülkelerinin uluslararası platformlarda sesi daha gür çıkar. Sömüren ülkelerin siyasi ve ekonomik dayatmalarına karşı daha güçlü bir duruş sergilenebilir.
Ve son olarak sanırım askeri boyutu var.
Evet, dördüncüsü de askeri dayanışma. Periferi ülkeleri arasında kurulacak savunma işbirlikleri, ortak tatbikatlar, belki savunma paktları, merkezin askeri üstünlüğünü dengeleyici bir unsur olabilir. Karşılıklı güvenlik ve caydırıcılık sağlanabilir.
Anlıyorum. Yani özetle metin, M D S ideolojisini sadece Türkiye için bir kurtuluş reçetesi olarak değil, aynı zamanda küresel ölçekte periferi olarak tanımlanan tüm ülkeler için yeni bir umut, yeni bir yol haritası olarak sunuyor. Hem mevcut teorilere meydan okuyor, hem de somut bir küresel birlik modeli öneriyor.
Kesinlikle öyle. Toparlamak gerekirse incelediğimiz bu Milliyetçi Demokratik Sol Manifestosu, Shields, Wallerstein, Marx, Gramsci, Weber, Rawls, Habermas, Pareto gibi pek çok farklı düşünürün teorilerini alıp bunları kendi iddiasına göre özgün bir sentez içinde yeniden yorumluyor. Ve vardığı temel sonuç şu: periferi ülkeler kaderlerine razı olmak zorunda değiller, pasif kurbanlar değiller. Kendi iradeleriyle, kendi geliştirecekleri modellerle ve en önemlisi kendi aralarında kuracakları güçlü bir periferiler birliğiyle mevcut küresel sistemde hak ettikleri yere gelebilirler, yani merkeze yükselebilirler. Bu, alışılmışın dışında mevcut dünya düzenine oldukça radikal bir meydan okuma niteliğinde.
Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken, pek çok farklı katmanı, iddiası ve soruyu barındıran bir metinle karşı karşıyayız. Tarihsel göklerden güncel kriz analizlerine, ekonomik model önerilerinden kültürel direnişe ve nihayetinde küresel bir birlik vizyonuna uzanan geniş bir yelpaze sunuyor. Özellikle çevre ülkelerin potansiyeline dair ezber bozan bir bakış açısı getiriyor.
Evet, metinin sorduğu ve belki de bizim de kendimize sormamız gereken temel soru şu: periferi olarak etiketlenen ülkeler, toplumlar, insanlar gerçekten de bu küresel hiyerarşinin, bu sistemin değişmez kurallarına mahkum mu? Yoksa kendi kaderlerini kendi ellerine alıp bu sistemi dönüştürebilecek bir içsel güce, bir potansiyele sahipler mi? Manifesto ikincisinin mümkün olduğunu çok güçlü bir şekilde iddia ediyor ve bunun için de bir yol haritası sunmaya çalışıyor.
Bu derinlemesine analizin ardından son sözü yine size bırakalım ve düşünmeniz için şu soruyu ortaya atalım. Bu manifestoda çizilen Periferiler Birliği vizyonu sizce sadece kağıt üzerinde kalmaya mahkum romantik bir ütopya mı, yoksa içinde yaşadığımız bu çalkantılı, hızla değişen küresel dinamikler içinde zamanla ete kemiğe bürünebilecek gerçekçi bir alternatif olabilir mi?
Elinizdeki bu kaynakların ve analizimizin ışığında periferinin merkeze yürüme potansiyeli hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak dileği.